Gelin.
Bak bak bak, Kayra aldı. Kayra gerçekten korkuyor musun? Gel o zaman elimi tut. Kızlar nerede yumurtalar? Söyleyin bize bakayım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kayra bana dön. Bana dön. Merhaba de arkadaşlarına.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz şu an? Bakın bakın ne yapıyoruz? Bugün tavuklarla yirmi dört saat çekiyoruz. Kayra tavuk kümesinde tam yirmi dört saat kalacağız. Koş. Koş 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 koş.
Nasıl yapayım?
Ah, Karan sen de mi geldin? Bir de ıslatmışlar bunlar birbirlerini arkadaşlar. Hadi Kayra, yirmi dört saat tavuk kümesindeyiz bugün. Girelim içeri, bekleyin.
Of nereye gideceğiz ya?
Evet evet hadi.
Ya boktu boktu.
Ya hayvan hadi gel. Karan gel anneciğim. Karan'a bak. Yemi yerini biliyor ya, hemen oradan yem alacak.
Ama git. Kız kız.
Dur kaçmasınlar. Gir gir gir. Gir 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 gir. <laughs> Dur girin, kaçmasınlar. Karan gel.
Ya bok gibi ya, benim kucağına al.
Karan. Ne kucağı anneciğim ya, bir şey yok, şu tarafa gideceğiz.
Ya kucağına al ya, bok gibi bunlar.
Hayır kümese girmeyeceğiz oğlum, dur düzgün konuş.
Ya hadi ya. Ya beni kucağına al.
Hadi tavuklar. Arkadaşlar her yer tavuk.
Ya.
Kayra. Kayra küçükken sen bunları kucaklıyordun anneciğim ya.
Gel.
Unuttun mu? Sıra Karan'a mı geldi? Karan. Karan Karan hadi tavukları sevelim anneciğim. Abin korkuyor musun Kayra?
Ya gelsene benim kucağıma, bunlar boklu boklu.
Hayır onlar bok değil. Gübre onlar anneciğim. <laughs> Evet onlar, onları anneanne ne yapıyor biliyor musun? Alıyor sebzelerin dibine koyuyor. Onlar şifa şifa, ne boku. Bak nasıl bakıyorlar sana. Seni tanıdılar ya Kayra.
Ya ama gel ya, kucağına al.
<laughs> Karan sevsene anneciğim. Karan sen sev anneciğim tavukları.
Ya ya kucağına beni.
Sev aşkım, cicik yap anneciğim, cicik yap.
Ya kucağına al beni.
Kayra gerçekten korkuyor musun? Gel o zaman elimi tut. Kucağıma alamam, çok ağırsın ama elimi tutabilirsin. Ya sen unuttun mu bunları sevdiğini?
Gel.
Şunlara bak. Nasıl bakıyor?
Korkmuyorum.
E niye o zaman kucağına al diyorsun?
Bana korkmadın.
Hayır onlardan hiçbir şey olmaz. Zaten terliğin var ayağında. Baksana şunların tatlılığına.
Gel.
Kayra yumurta var mı bakalım mı? Ha?
<laughs>
Evet bak seni seviyorlar anne.
Ne bunu ne bunu bunu.
<laughs> Baksana toplandılar, seni seviyorlar. Her yerlerini ıslatmış bunlara bak. Kayra abicim gelmiş, hoş gelmiş diyorlar. Kayra bak gördün mü Karan? Hadi yumurta bakalım var mı? Gelin gelin. Şurada ben onların yerini biliyorum, nereye yumurta yaptıklarını.
Aa, oldu oldu.
Nerede?
Oldu oldu.
Evet ben biliyorum arkada. Ah, aa, burada bir tane tavuk oturuyor. Sen civciv mi çıkaracaksın? Yok mu yumurta? Yok. Deden toplamış. Şuraya bakayım. Şurada oluyordu. Aa, yok. Deden toplamış. Gel diğer yere de bakalım. Kızlar nerede yumurtalar? Söyleyin bize bakayım.
Nerede yumurtaları, ne yaptınız söyleyin bize çabuk. Bakayım şuraya. Ay burada da oturuyorlar. Kayra.
Ay.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Otur otur, canınız sıkılmadı mı? Var mı yumurta falan? Var mı yumurta falan bir şeyler bakalım. Aa, bunda da yok.
Gel. Gel.
Deden toplamış bütün yumurtaları.
Gel ben şunu yakalayayım.
Hadi yakala. Hadi yakala yakala.
Nasıl yakalayacağım? Nasıl yakalayacağım?
Hadi yakala. Karan yavaş.
Nasıl yakalayacağım?
Düşeceksin.
Gel.
Hadi yakala bakalım.
Gel. Gel gel. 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 Gelsene, korkmayın.
<laughs> Onlar korkmuyor anneciğim.
Gelin.
Şu siyahlardan aslında yakalayabilirsin.
Gelin. Ya bunlar niye kaçıyorlar?
Nereye kaçıyorlar ya? Bir anda arkalarından yaklaş. Bak bak Kayra şuradaki duruyor, yanındakine bak. Hadi yakala bir tanesini. Aha bak şu en arkadakini yakala. Sessizce Kayra, sessizce anneciğim. Ya bak biz bugün sizleyiz ona göre. Sevmemiz lazım. Hayır, sopaları bırakın. Sopaları bırakın, korkarlar. Sopayı bırak. Yakala.
Gel lan.
Yakala yakala. Orada zaten önünde, yakala. Evet Kayra.
Gel lan, kaçma.
Eskiden kucaklıyordun hemen annem. Şimdi korkuyor musun sen? Ne yapıyorsun? Bir şey yapmazlar.
Lan bu kaçıyor ki.
Hayır, hemen yakalayacaksın. Bir şey olmaz.
Gel.
Oo, horoz da var arkadaşlar. Şu asalete bakar mısın?
Gelsin al.
Karan hayır, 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 hayır. Onu bırak. Onu bırak anneciğim.
Bak, bak kolu seni kızar.
Tahtayı bırak. Evet, horoz kızar bize. Cicik yapacağız tavuklara.
Gel.
Bakayım, bakalım mı yemleri falan var mı?
Gel gel.
Evet al al al. Evet al.
Baba.
Al, kaçmıyor, al.
Gel gel.
Geldi zaten, daha ne kadar gelecek? Alsana. Ay, <laughs> beyazlar kaçıyor, siyahlar kaçmıyor.
Oy kaç.
Siyahlardan al anneciğim.
Gel. Gel.
Ay Karan, ay Karan yavaş düştü.
Gel şurada bir tane, şurada bir tane suya var.
Kalk Karan kalk.
Onu yap. Gel kaçma.
Yakala yakala. Bir anda yakalaman gerekiyor.
Gel.
Kayra tavuk yakalayabilecek mi? Ya yakalıyordun ya.
Alacaktım az daha.
Nasıl kandırsak onları ya? Bakayım sularınız var mı? Bakın arkadaşlar, bakalım yemleri var mı?
Gel. Gel.
Aa, yemleri bitmiş.
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
Evet, bunda yem oluyor ama bitmiş. Demek ki solucan falan mı yiyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Ne oldu ya? Kaçırdım.
Tam benim yüzüm tıkladı.
<laughs> Tavuk uçmayı öğrendi Kayra sayende.
Ben, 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 bana çıktı, yüzüme çıktı.
<laughs> Ne oldu? Yüzüne mi çırptı? Bir şey olmaz.
Ya bunu bir sen yakala ya. Bunu sen yakala ya.
Anneciğim o senin işin ya. Ben nasıl yakalayayım elimde telefonla?
Ya olsun sen yakala.
Ben nasıl yakalayayım? Karan yakalasın o zaman.
Bana yakala.
Karan gel şuradan yakala.
Ya şunu sen yakala.
Şunlardan yakala. Aa, önünde duruyor, yakalasana. Yakala yakala.
Ya ama o beni üzerime çıkıyor.
Aha. Evet. Aa Kayra yakala yakala.
Üzerime çıkıyor.
Direkt sarıl, o zaman çırpmaz. Evet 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 evet. Evet sarıl direkt, sarıl, kaldır. Kaldır havaya.
Kaldır. Evet sarıl anne, kaldır.
Ladies and gentlemen.
Evet evet, aferin sana. Ya mükemmelsin. <laughs> Mükemmelsin. Zaten onu sev diye bekliyormuş. Tamam hadi bırak sıkılmasın. Hadi bırak sıkılmasın.
Bir daha alalım. Bir daha alalım gel.
Ay. Hadi al bakalım, al, alıştı sana.
Anne.
Ha?
Anne.
Al anneciğim.
Allah.
Al anneciğim, sen de mi alacaksın? Al anne. Kayra.
Kaçma.
<laughs> Kayra tavukları pişirmiş. Acıyı da... Hadi Kayra onu keselim, tavuklu pilav yapalım, olur mu? Yakalayamadın mı? Kara yakalayamadın mı oğlum? Kay çocuğa yaklaştırma öyle. Ağzını yaklaştırma. Öyle yaklaştırma. Arkadan öyle tut.
Anne.
Sen onu bırak, bir de Karan yakalamaya çalışsın. O herhalde kaçmıyor. Sizi sevdi.
Bakın.
Al anneciğim. Al.
Bunu da yaparım.
Al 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 al. Al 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 al. <laughs> Kaçma. Yakala. Evet evet, al anneciğim. Al kucağına. Ay.
Gel.
<laughs> Evet Karan bak abin gibi. Ay niye ağlıyorsun? Tamam Kayra bırak artık, sıkıldı. Karan abin gibi alsana, neden ağlıyorsun?
Gelin. Gelin.
Bak.
Allah Allah gelin.
Bak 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 Kayra alıştı.
Kaçıyor.
Kayra sıkıldı galiba artık. Aha yine aldı Kayra. Onu mu seçtin anneciğim? O zaman yakala Kayra, yüzünü yaklaştırma. <laughs> Ne oldu?
Lan bana vuruyor böyle koluma vurdu.
E yeter artık, bırak beni dedi de yürüyeyim biraz dedi. Baksana. Karan ne oldu? Niye ağlıyorsun? Dur Karan tamam hadi tamam. Videoyu...
Bak burada, bak burada onun suyları var.
Kayra bak bugün yirmi dört saat çekemeyeceğiz galiba. Nasıl yapsak anneciğim? Kayra Karan ağlamaya başladı. Bak bugün çekemeyeceğiz ama yarın çekelim, olur mu? Tamam bu videoyu böyle bitirelim anneciğim. Yarın çekelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Karan ağlıyor alamadı diye ya yavrum. Görüşürüz.